Oğlum, gelmeyin yanıma, gelmeyin. Toprağını yalayı daha yalıyorum her gün. Utanmıyorlar da yanıma. Gelmeyin yanıma, gelmeyin. Gelmeyin. Kimse gelmesin. 6 senedir kapı açıyorum, 6 senedir. 6 senedir yırtık spor ayakkabısını yalıyorum. 6 senedir PKK'ya, PKK arası çağırıyor, diyor ki, Gençler arası geçsin, el içsin de barışalım diyor. Ben şu yiğidi verdim, ciğerlerim yanıyor. Ha, utanmadan yanıma gelmeyin. O Devlet Bahçeli'ye verdiğim oyu getirin, keserim kolumu kırın. Kırın, istifa ettim o gündüler. Ben 6 senedir pencere bekliyorum, 6 senedir. 6 sene. Üç oğlanı arkamda öldürürüm yine ben, beni götürsün hapis atsınlar. Ha. Ben şunu nasıl büyüttüm biliyor musun? Tencereye bakardı, yemek yetmezse ana ben aç değilim derdi. Bir yumurtayı dörde böldüm giderdim. Ben Devlet Bahçeli'yle Tayyip Erdoğan'a vermedim ben bu kuzuyu. Dağlarda bir tek Öcalan'ın resmini çizeceğim diye kurşun gibi benim oğlum, kurşun. 30 tane kurşundan 8 tane kurşun çıktı vücudunda. Delik deşik oldu benim oğlum. Benim yanıma utanmıyorsunuz mu gelmeye? He?